Evet sevgili izleyicilerimiz, biliyorsunuz Cumhuriyet'in 101. yılını yarın bir gün kutlayacağız. Şimdi Cumhuriyeti kurduk ama tabii Cumhuriyeti kurmak, yeni bir devlet olmak veya eski Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ne kadar adapte olduk onu da bilemiyoruz. Tabii ki şimdi Osmanlı'da Osmanlı vatandaşı vergi ödemezken Cumhuriyet'e gelince vergi ödemeye başladık. Şimdi vergimizi ödüyoruz. Sonra her yıl yeni bir vergi çıkıyor. Vergiler kat be kat katlanıyor. Yani senin aldığın maaşa %20 zam yaparken vergiye %100 zam yapılıyor. Yeni yeni vergiler türüyor. İşte telefon vergisi geliyor, efendim deprem vergisi geliyor, şimdi savunma vergisi geliyor. Yarın bir gün yol vergisi gelir veya başka bir aşk meşk vergisi de gelebilir. Buna benzer. Ya olmaz arkadaşım ya. Yani bizim babamız var, dedemiz vardı. Onlar vergiyle bu kadar haşır neşir olmamışlar. Şimdi biz Osmanlı'da devlet vergi almaz, işte devletin kaynakları var, gelirleri var. Oralardan alır vatandaşına dağıtırdı. Veya diyelim ki zenginler ne yapardı? Zekatını verirdi. Zevkten verirdi. Hatta zekat verecek adam bulamadığı zaman üzülür. Ben bu zekatımı kime vereceğim diye memleket memleket, ülke ülke adam ararlarmış. Ama şimdi ne yapıyorsun? Nefes alacak durumun yok. Millet hep kaçak. Yani devlet bu kaçağı önlemek için yeni yeni önlemler alıyor ama esnaf da ona göre bir önlem alıyor. Şimdi diyor ki işte kredi kartı kullanın. Şimdi gittik bir toptancı esnaf. Toptancı hemen Adana şehir merkezinde diyor kredi kartı kullanmıyorum diyor. Nakit ödeyeceğim. Nakit ödediğin zaman da şimdi toptancı esnaf orada yazar kasası falan da yok çünkü fatura kesecek. Fatura da kesmiyor, bu diyor küçük meblağ diyor. Kim denetleyecek bunu? Şimdi bir zamanlar bir arkadaş diyor ki biz diyor esnaftık diyor, ben yeni geçmişim diyor, işte iş yeri açmışım diyor. Ben diyor vergi vermeye çalışıyorum diyor. O bir arkadaşlar ödemiyor vergisini diyor. Siz nasıl yapıyorsunuz dedim diyor. Ya sen yenisin, sen bilmiyorsun bu işleri. Bize işte arada bir vergi memuru gelir, biz ona yemek parası koyarız, o gider. Biz vergi falan ödemeyiz. Vergi ödemek için de çabalama dedi diyor. Yani bundan yıllar önce Adana şehir merkezinde. Böyle bir şey. İşte hani hatta ben Adana ile ilgili konuşayım. Yani şimdi ticarette en büyük kayıp nedir? Naylon faturadır. Ya naylon faturayı kim kesiyor? Kim keser? Maliyeyle alakası olan keser. Değil mi? Yani işte muhasebeciler yapabilir veya maliyenin memurları yapabilir. Doğru mu? Doğrudur. Gelsin bir tane maliyenin yetkilisi, gelir idaresi başkanının yetkilisi veya defterdardan gelse ben sana hepsi isim, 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 belge, belge, belge anlatayım.
Zaten onlar da bilir, onlar da beni tanır. Konuşamazlar. Bitti, konu kapanmıştır arkadaşlar. Yani bir şey yapmak istiyorsan vatandaşı üzmeye gerek yok. Vergileri sağlam topla, düzenli topla, kaçağı önle. Yani bu verginin yarısıyla çok işler yapılır.